Merhaba sevgili Spor Toto severler, sizlerle yeni bir haftada birlikteyiz. Bildiğiniz üzere 2 haftadır formatımızı değiştirdik. İki farklı kupon şeklinde öneriyorum sizlere. Biri daha çok sürprizli olan kupon tarzı, diğeri de tek kupon üzerindeki tahminlerimizi yayarak oluyor. Geçen hafta zor bir haftaydı. Noter haftası oldu. Devir haftasında 12 bildik. Yine 2 haftadır üst üste 12 biliyoruz. Çok tatmin etmiyor. Aslında bu sezona güzel başladık. İkramiyelerimizi kazanıyoruz ama aldığımız meblağlar tatmin etmiyor bir türlü. 12'de de 13'te de güzel para alamadık bu sene. Bu hafta çok zor bir fikstür vardı. Umarım bilen sayısı az olur. Umarım biz yüksek biliriz. Artık kayda değer bir meblağ kazanırız diye düşünüyorum. Bunu istiyorum, temennim bu yönde. Umarım öyle de olur. Lafı fazla uzatmadan videoya geçeyim. Bu arada videonun kısa olmasıyla alakalı biraz soru soranlar olmuş. Bazı arkadaşlar kısa olmasını istemiş. Videonun tamamını izleyen arkadaşlar kısa olursa daha iyi olur demişler. Bazı arkadaşlar ilerleterek izliyor tahminleri, sonuçlara bakıyorlar sadece. Bazıları tamamını dinliyor, yorumları dinliyorlar. Ben bu yüzden yorumlarımı biraz kıstım. Normalde 20 dakika civarı oluyordu videolarım. Artık bir 8-10 dakika civarına çektim. Ya gene tahmin odaklı olmayan arkadaşlar eğer beğenmiyorsa bunu onlar da fikirlerini yazabilirler. Yine bir ortasını, hal çaresini bulmaya çalışırız. Lafı fazla uzatmadan bültene girelim. İlk maç Galatasaray-Konya maçı. Konya henüz ligde gol yemedi. Galatasaray yeni transferlerine kavuştuktan sonra biraz temposunu arttırdı. 2 haftadır iyi oynuyorlar. Önce Antep'i sonra Kasımpaşa'yı yendiler. Bu hafta evlerinde Konya ile karşılaşıyorlar. Zor bir maç olacak. Ama ben Galatasaray'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Öncelikli tahminim kazanması yönünde. Konya ilk golünü yer, ilk mağlubiyetini alır bu hafta diyorum. Ama olası ki kilidi çözemezse Galatasaray, gol yese dahi bunun altından kalkacağını, maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden iki kuponumda da 1-0 önerdim. İkinci maçlara gelecek olursak Hatay-Kayseri maçı. Zor bir maç aslında. Kayseri kendi evinde gol yemeden kazanmaya, deplasmanda da gol atmadan kaybetmeye devam ediyor. Bu sezon bütün maçları bu şekilde bitti. Hatay henüz galibiyetle tanışamadı. Adana Demir elinden kaçırdı. 90+9'da yediği golle kendi evinde oynadığı son maçta. Ben bu maçta biraz daha reaksiyon bekliyorum. İki tane önemli transferleri vardı benim gözümde. Birisi Zeluis. Diğerinin şu an adını unuttum ama iyi bir adam o da. Kariyerli bir oyuncu. Onlar da takıma adapte olduktan sonra Hatay Böyle bu tarz maçlardan galip ayrılacaktır diyeyim. Tabii ki Hatay'ın oynadığı futbol çok iç açıcı değil. Ama Kayseri'nin de oynadığı futbol özellikle deplasmanlarda çok iyi değil. Kayseri'nin bu sezonki şanssızlığı tabii ki güçlü takımlarla deplasmanlarda oynaması. Bu hafta kendine denk bir takımla oynuyor. Elbette ki tehlikeli ataklar yapabilir, tehlike yaratabilir. Ama ben bu tehlikelerin en fazla beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. Normal kuponda 1 öneriyorum. Bütçesi olanların kuponunda da 0'la beraber öneriyorum. Kayseri galibiyeti beklemiyorum. Üçüncü maç Ümraniye Kasımpaşa maçı. Aslında bu maç benim için biraz daha böyle Ümraniye'nin 3 puanla tanışma maçı gibi geliyor. Çünkü haftalarda hakem hatalarını itiraz ediyorlar. Yani bir yerde lastik patlayacak ve Ümraniye'nin lehine penaltılar, rakiplerinin aleyhine kırmızı kartlar çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü her hafta gönderme yapıyorlar TFF'ye, MHK'ya. Ben burada öncelikle Ümraniye galibiyeti bekliyorum. Daha sonra normal seçim olarak Kasımpaşa galibiyeti bekliyorum. İki kuponda da 1-2 önerdim. Dördüncü maç Antalya Adana Demirspor maçı. Çok tehlikeli bir maç. Ana kuponda 0-2 önerdim. Antalya'nın form düşüklüğü var. Adana Demir'in hızlı ayakları var. Sonuca gidebiliyorlar. Antalya normal şartlarda çok güzel bir ekipti ama 4-5 haftadır biraz rolantide. Bu sezon çok ritmi bulamadılar. Trabzon maçından sonra özellikle bir düşüş var. Ben burada normal kuponda 0-2 öneriyorum. Ama diğer kuponumda 1-0-2 üçünü beraber aldım. Öyle bir değerlendirmeye gittim. İstanbul Beşiktaş maçına gelecek olursak tek geçtiğim maçlardan bir tanesi de bu. Beşiktaş galibiyeti bekliyorum. Geçen hafta puan kaybeden bir Beşiktaş vardı. Kendi evinde Başakşehir'e yenildi. Bu hafta ben Beşiktaş'ın kazanmasını bekliyorum direkt. 6. maç Başakşehir Fatih Karagümrük maçı. Başakşehir bu akşam UEFA maçına çıktı Konferans Ligi'nde. Fiorentina'yı yendi İstanbul'da. Gene gol yemediler. Zor bir maç oldu tabii ki, yorgunluk olacaktır. Karagümrük daha dinlenik bir Karagümrük. O yüzden ben burada Başakşehir'in takılabilme ihtimalini düşünüyorum. Ama bu takılma ihtimalini yenilerek değil de beraberlikle yapar diye düşündüğüm için iki kuponu da 1-0 çifte şans öneriyorum sizlere. 7. maç Trabzon-Antep maçı. Trabzon ligde şu ana kadar Antep'e henüz yenilmedi. Kendi evinde oynadıkları bütün maçları yendi. Deplasmanda oynadığı bütün maçlarda berabere kaldı. Burada da baktığımız zaman oynanma yüzdelerinde de Trabzon'un yüksek bir oranı olduğunu görüyoruz. Ben o yüzden ana kuponumda zaten 1'e gitmiştim. Tabii ki Trabzon geçen seneki Trabzon değil ama biraz toparlanma sinyalleri vermeleri gerekiyor. Yoksa tehlike çanları çalacak onlar için. Böyle maçları kazanmaları gerekiyor. O yüzden direkt 1 öneriyorum.
8. maç Ankaragücü Sivas maçı. Sivas'ın da bu akşam konferans maçı vardı. Eksik kadroyla gittiler. 15 kişi gittiler. Kazandılar 1-0, Romanya'dan galip dönüyorlar. Bu onlara moral olacaktır. Ama Ankaragücü karşısında galibiyeti getirebilir mi? Hiç zannetmiyorum. Tam tersine yorgunluk olacaktır ve bu belirtiler az oyuncu olduğu için daha çok hissedilecektir. O yüzden sizlere direkt 1-0 çifte şans öneriyorum. Ankaragücü kaybetmez diyorum. Gelelim Fenerbahçe Alanya maçına. Tek geçtiği maçlardan bir tanesi. İki kuponda da Fenerbahçe galibiyeti önerdim. Fenerbahçe de bu akşam UEFA Avrupa Ligi maçına çıktı. 2-2 berabere kaldı. O yüzden sizlere tek tercihim direkt bir. Avrupa haftası bu hafta çok tehlikeli. Onu belirteyim. Belçika Ligi'nden kolay kolay maç alınmaz da alınmış. Hollanda Ligi'nden maç var. Ve diğer maçlarda cımbızla seçilir gibi seçilmiş. Çok zorlu maçlar. Standart Liège Kulüp Brugge maçını düşünürsek tamamıyla buna ben hissiyatla değil de beyin düşüncelerimle yaklaştım. Çünkü neden diyeceksiniz? Kulüp Brugge Şampiyonlar Ligi'nde de yeniyor, ligde de yeniyor. Yine gitti Şampiyonlar Ligi'nde yendi. Artık bir yerde durması gerekiyor. Porto'yu 4-0 yendikten sonra gözler bu maçta olacaktır. Ben burada takılmasını bekliyorum. Keza oynanma oranında Brugge'un daha yüksek olduğu için sürpriz olarak nitelendirebileceğimiz bir maç olduğu için o yüzden direkt sizlere 1-0 çifte şans önerdim ben. Ama tabii ki Kulüp Brugge galibiyeti de değerlendirebilirsiniz. Gelelim PSV Feyenoord maçına. Ya zor maçlardan bir tanesi. Bir kuponumda 3 ihtimali de aldım. Bir kuponumda da 1-2 çifte şans geçtim. Neden diyeceksiniz? Çünkü golü seven iki takım. Ben böyle maçlarda beraberlik çok beklemiyorum. Yani bir taraf yenecekmiş gibi düşünüyorum. O yüzden sizlere direkt taraf bahisini öneriyorum. Beraberlik değil de 1 ya da 2 almanız bence daha mantıklı olur. Bu benim kendi şahsi fikrim. Gelelim Barcelona Elche maçına. Yani Barcelona da yoluna dolu düzgün gidiyordu. Hafta arası Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona Bayern Münih maçı vardı. Bayern Münih'e mağlup oldular. Lewandowski çok gol kaçırdı. Ben burada rakiplerinin kendilerine denk olacağını düşünmüyorum ve direkt bir öneriyorum sizlere. Villarreal Sevilla maçına gelecek olursak iki kuponumda da 0-2 çifte şans öneriyorum. Sevilla biraz toparlanma sinyalleri verdi. İlk maçları yenilmiyorlar ama biraz da böyle futbollarında da gelişme varmış gibi geliyor bana. O yüzden direkt sizlere 0-2 çifte şans öneriyorum ve oynanma yüzdesinin de düşük olmasından dolayı sürpriz diye nitelendirebileceğim sonuçların çıkabilmesini bekliyorum. Gelelim Udinese Inter maçına. Yani burada 3 ihtimal oynama ihtimali olanlar varsa kesinlikle ve kesinlikle oynasınlar. Çünkü çok zor bir maç. Udinese Roma'yı yendi evinde son maçta 4-0. Inter tabii ki o maçtan dersler çıkaracaktır.
Ve ben burada Inter'in kaybetmemesini bekliyorum. Çünkü Inter yeterince puan kaybı yaptı en başlarda. Artık burada en kötü beraberlik veya galibiyet diye bekliyorum. Son maç Roma-Atalanta maçı, yine bütçesi olanların 3 ihtimal değerlendirebileceği bir maç. Ben ev sahibi avantajıyla bir kuponda sizlere Roma'yı öneriyorum. Roma ile beraberliği öneriyorum. Diğer kuponda 3 ihtimal aldım. Az önce söylemeyi unuttum. Diğer kuponumda Inter maçında 3 ihtimalle aldım. Kuponlarım bu şekilde: biri 588 lira, birisi 512 lira. Ben bu hafta zor bir hafta olduğu için bir tık daha yükselttim bütçemi. Bu şekilde oynuyorum ben. Abone olursanız, videoyu beğenirseniz sevinirim. Yorumlara kendi fikirlerinizi yazarsanız mutlu olurum. Bu haftalık bu kadar. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.